Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. sekizinci Hanon egzersiz dersine hoş geldiniz. sekizinci alıştırmanın hemen sağ elinden başlıyorum arkadaşlar. Orta konum do'nun bir kalın do'sundan biliyorsunuz artık. Do, mi, sol. Bakın sekizinci alıştırma ölçülerin hep başları arpej olarak gidecek. Do, mi, sol, re, fa, la, mi, sol, si, fa, la, do şeklinde gidecek ve bir, iki, dördüncü parmaklarla olacak arkadaşlar. Ölçünün başları bir, iki, dört ve akorların arpejleri şeklinde. Do, mi, sol, re, fa, la. sekizinci alıştırmaya çalışmadan önce şu egzersizi, şu, şu çalışmayı yapabilirsiniz bakın. Do, mi, sol, re, fa, la, mi, sol, si, fa, la, do. Hep bir, iki, dört, bir, iki, dört. Size faydası olacaktır. Şimdi ölçüyü bütün olarak çalışalım. Do, mi, sol, la, fa, sol, mi, fa. Fa, sol, mi, fa. Bakın üç, dört, iki, üç ekliyorsunuz. Do, mi, sol, la, fa, sol, mi, fa. Hemen Re'ye geldikten sonra ikinci parmağımız fa'ya atlıyor. Fa, la. Neydi az önceki söylediğim zaten? Re, fa, la ya. Ee, bir, iki, dört, re, fa, la, si, sol, la, fa, sol. Yani parmak numaraları bir, iki, dört, beş, üç, dört, iki, üç. Aynısı mi, sol, si, do, la, si, sol, la şeklinde gidecek. Sağ el yukarıya doğru çıkarken bu şekilde. Şimdi bir de sol ele bakalım. Sol elde yine aynı şekilde do, mi, sol, re, fa, la. Ölçülerin başları hep arpej şeklinde gidecek arkadaşlar. Do, mi, sol, re, fa, la. Parmak numaralarına bakın. beş, dört, iki. beş, dört, iki. beş, dört, iki. sekizinci alıştırmayı çalışmadan önce bu çalışmayı yapabilirsiniz bakın. beş, dört, iki, si, re, fa. Kesinlikle faydası olur. Ondan sonra ölçüyü bütün olarak çalışalım. Do, mi, sol, la. Birinci parmak la ekliyor. Az önceki gibi değil mi? Do, mi, sol, la. Hatta sekizinci alıştırmayı çalıştırmadan önce şunu do, mi, sol dedim ya. La'yı da ekleyebilirsiniz aslında. Do, mi, sol, la, re, fa, la, si, mi, sol, si, do. Burada da aynı şekilde. beş, dört, iki, bir, beş, dört, iki, bir. Tabii arpej şeklinde olduğunu unutmayın. Yani do, mi, sol, la, re, fa, la, si, mi, sol, si, do. Ondan sonra ikisini aynı anda çalışırsanız çalışırken size sekizinci alıştırmaya çalışırken çok faydası olur. Kolaylığı olur. Şimdi sol el bütün olarak çalışalım. Do, mi, sol, la, üç, iki, dört, üç.
Do, mi, sol, la, fa, sol, mi, fa. Fa, sol, mi, fa. Yani üç, iki, dört, üç. Aynısı re hemen zaten parmağımızın altında re, fa. Bakın yalnız üçüncü parmakla devam etmeyin sakın. beş, dört her zaman. Hep beş, dört. Sol el inceye doğru giderken beş, dört. Aynı şekilde sağ el kalına doğru giderken de beş, dört olacak. beş, dört, iki, bir, üç, iki, dört, üç, beş, dört. Her ölçünün başında mutlaka beşinci parmakla dördüncü parmağın arasını mutlaka ve mutlaka açın. Mi, sol, si, do, la, si, sol, la. Bir de arkadaşlar bunları yaparken parmaklarınız basık kalmasın. Yani her ders hatırlatmıyorum bunları. Hani birinci ders hatırlattım. İlk birinci ve ikinci ders hatırlattıktan sonra her ders aynı şeyleri hatırlatmayacağımı söylemiştim. Arada da hatırlatayım. Yani şöyle basarken her tuş görevi bittiğinde kalksın. Yani batık tuş yapmayalım. Şöyle bir şey olmasın. Her defasında görevi biten tuş kalksın. Temiz temiz çalalım. Sağ el ve sol el bu şekilde inceye doğru gidiyor. Şimdi aynı şekilde kalına doğru nasıl gidiyor ona bakalım. Dönüşe çalışalım şimdi. Şimdi si, re, fa, sol, mi, fa, re, mi yaptı. Üçüncü parmağımız mi'de kaldı. Üçüncü parmak mi'de kaldıktan sonra herhangi bir parmak açması, germesi olmuyor. Hemen elimizin, parmağımızın altında, beşinci parmağımızın altında sol var zaten. Sol, mi. İşte burada kafamız karışmasın. Bakın re, mi de geldik. Yani iki ve üçüncü parmakla geldik. beş ve üç ile devam etmeyeceğiz bakın. beş ve dört ile devam edeceğiz. Mi üç. Sol beş. Aynı mi notası bu sefer dördüncü parmak. Mi, sol, mi. Bu çalışmayı yapın. Mi, sol, mi. üç, beş, dört. üç, beş, dört. Geçişler çok önemli. üç, beş, dört. Şimdi yukarıda bahsetmiştim. Arpejler şeklinde gidiyor ya. Mesela burada neydi? Do, mi, sol. Dönerken, inceye doğru giderken sol el beş, dört, iki idi. Şimdi aynısı kalına doğru giderken sağ el bu sefer beş, dört, iki. beş, dört, iki. beş, dört, iki. beş, dört, iki. Bunu çalışın işte. beş, dört, iki. beş, dört, iki. Birinci parmağı da ekleyebilirsiniz. Hemen yanındaki de. beş, dört, iki, bir, beş, dört, iki, bir, beş, dört, iki, bir, beş, dört, iki, bir. Sol, mi, do, si, fa, re, si, La, mi, do, la, la, sol, re, si, sol, fa, la, do, mi, fa, mi gibi gidecek. Bunu bu şekilde çalışın. Tabii ki de yavaş yavaş yapın siz. Çok yavaş, çok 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 yavaş. Hatta parmak ritim oyunları oynayabilirsiniz. Ta, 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 ta gibi. Şimdi kalına doğru giderken ki ölçünün tamamını çalışalım. Sol, mi, do, si, re, do, mi, re. üç, iki, dört, üç, üç, iki, dört, üç, üç, iki, dört, üç. Unutmayalım. Şimdi bütün olarak çalışıyorum. Sol, mi, do, si, re, do, mi, re. beş, dört, iki, bir, üç, iki, dört, üç, beş, dört, iki, bir, üç, iki, dört, üç, beş, dört, iki, bir. Şu beş, dörtü sakın unutmayın. Sağ el bu şekilde arkadaşlar. Sağ eli tam o geçiş noktasını bir çalışacağım şimdi. Parmak numaralarını sayarak söylüyorum. bir, iki, dört, beş, üç, dört, iki, bir, beş, dört, iki, bir, üç, iki, dört, üç. Geçiş bu şekilde. Bir de notaların isimlerini söyleyeyim. Si, re, fa, sol, mi, fa, re, mi, sol, mi, do, si, re, do, mi, re. Bu şekilde olacak. Şimdi sol el geçişe çalışalım. Si, re, fa, sol, mi, fa, re, mi, re. dört. Mi üçüncü parmakla kaldı ve sol hiçbir şey hareket yapmadan birinci parmağımızın altındaydı zaten. Sol, mi. Yukarıdakinin aynısı. Üçüncü parmak mi, birinci parmak sol. Tekrar mi'ye ikinci parmak geliyoruz bakın. Burada da neydi? Re, mi sağ elde neydi? Re, mi üçüncü parmak. üç, beş, dörttü. Burada üç, üç, bir, iki idi. Şu hareketle geçiyor işte. Gibi gidecek. Şimdi si, re, fa, sol, mi, fa, re, mi, sol, mi, do, si. Burada da aynı hareketi çalışabilirsiniz. Mi, do, la, sol, re, si, sol, fa, bir, iki, dört, beş şeklinde olacak. Re, do, mi, re. Şimdi ölçüyü bütün şekilde çalışalım. Sol, mi, do, si, re, do, mi, re, fa, re, si, la, do, si, re, do, mi, do, la, sol, re, do, si, la, do, si. Arada yanlışlıklar oluyor. Şimdi geçişi bütün olarak çalışan bakın. beş, dört, bir, iki, bir, üç, iki, dört, üç, bir, iki, dört, beş, üç, dört, iki, üç şeklinde gidecek. Bir de notaların isimlerini söyleyeyim. Si, re, fa, sol, mi, fa, re, mi, sol, mi, do, si, re, do, mi, re. Geçiş bu şekilde. Bir de özetleyeyim bakın. İki el. Re, fa, re, mi, sol, mi, do, si, re, do, mi, re şeklinde olacak geçiş. Şimdi kırk metronomda sağ el sol el ayrı ayrı çalışmayacağım. Sizler ayrı ayrı çalışın ama video uzamasın diye ayrı ayrı çalmayacağım. Ben iki el şimdi çalıyorum. kırk metronomda yavaş olacak. Sabırlı şekilde izleyin. Geçen videodaki gibi bir vuruşa sekizlik yapmayacağım. Yani bir vuruşta iki tane nota çalmayacağım. Notada neyse o on altılık çalacağım. Yani her metronom bir tane metronom vuruşunda dört tane nota çalacağım. Şimdi başlıyoruz kırk metronomda. Son iki.
iki. Sonunda arkadaşlar son ölçüde bakın la, fa, re, do, mi, re, fa, mi, do. Yani sonda herhangi bir değişiklik olmuyor. Yani bütün kalıp aynı şekilde gidiyor. En sonunda do ile bitiyor iki vuruşluk. Ve tekrar işaretleri var. Yani bunları tekrar tekrar bir kere, iki kere, üç kere, beş kere, yani her ne çalarsanız çalın Hanon hep faydalıdır. İki tekrarla yaparsanız tabii ki de daha çok faydası olacak. Tekrar işaretlerine uyabilirsiniz. Şimdi metronomsuz biraz hızlı nasıl duyulduğunu, metronomsuz nasıl duyulduğunu duyurmak için bir kere çalacağım. Ondan sonra dersimizi bitireceğim. Son, iki, üç, dört. Daha da iyisi çalınabilir ama en iyisini çalıp, yani kayıtta en iyisini yapıp hani hataların da olabileceğini, hataların da çalışmalardaki yerini, yani olmazsa olmaz yerini göstermek için yani hatalarıyla bırakıyorum. Aralarda senkron hataları oluyor, anlık nota yanlışlıkları olabiliyor. Ya bunlar çok doğal. Sonuçta makine değiliz. O yüzden çalışmada hata olur, hatalarıyla bırakıyorum. sekizinci alıştırma bu şekilde. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.